Muhittin geldi mi oğlum? Gel, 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 gel babaya. Gel, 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 gel. Al bakalım. Aferin benim oğluma. Al oğlum al. Al onu al, korkma. Aferin. Al babacığım bunu da. Ah, aferin sana. Hadi. Hadi götür her zamanki gibi göm gel. Hadi. Aferin sana. Hani senin saz ekibin? He? Muhittin. Ah, yoruldum ha. Peşimden gel hadi. Alçak Muhittin. Gömüyorsun değil mi gene? Bak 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 bak. Hareketlere bak bak. Saklıyormuş. Salak, git bari içerilere sakla. Hadi gel koş. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Aferin. Koş. Aferin benim oğluma. Ha, al bir onu al. Onu da al. Aferin. Senin adını değiştireceğim ben. Uzağa götür uzağa.